Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ben 10 moduyla hayatta kalmaya çalışacağız. Niye yaratıcı yaptım? Çünkü ilk önce Ben 10 saatimizi almamız lazım. Silahlarla Minecraft Survivor açayım diyorsanız alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara hangi modları yükleyeyim yazın. Dur bırak. Ve hadi. İlk önce biz bir saatimizi alalım. Değil mi? Omnitrix aldık. Ya hızlı koşabiliyoruz ama biraz sonra. Oo, o neydi? Dur gidelim onun yanına ben. Severim öyle şeyleri. Oo. Anam. Dur bekle, dönüşelim ilk. Önce bir şey dönüş. O şey vardı ya, ona dönüşeceğim. Bir tane bir karakter var ama. Dönüşme zamanı. Sen bana mı dalıyorsun oğlum? Bunlar bana da... Dur bekle. Ben büyük sıkıntıda. Anam. Dur, büyük sıkıntıda. Yes. Arılar. Lan ben niye ev dönüşümden çıktım ya? Ama vuramıyordum bir de. Ha, oğlum. Annen. Kaç. İyili iyili iyili. Geliyor, gelme gelme abi, geldiler abi. Ve yemek sıkıntımız var ya, o yüzden koşmayacağım. Sen bittin oğlum. Sen bana artistlik mi yapıyordun az önce? Koşma özelliğimiz de gitti. Ya hayırdır lan? Aa. Ah! Of ya, boşuna dakika gidiyor şu an. Boşuna dakika gidiyor. Elimizden dakika. İçeriye girelim. <laughs> Ben yanlışlıkla bastım o ya. Abi ben gidecektim zaten ya. <laughs> Kaç. Anam, anam, yürü git lan. Aa. Anam. Ben burada mı doğmuşum? Böyle hayatım ben de. Aha. Dur, bayraklı gittiğine göre girebiliriz içeriye. Dur Omnitrix'imizin şarjı da doldu. Sonra burayı belki patlatırız. He? Anam, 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 anam. Anam siz nasıl geliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Şöyle şöyle. Anam. Lan ben burada mı doğmuş? Öldüğüm yerde doğuyorum. Anam. Aa, elmas kafa. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum size? Oha oğlum, buranın kapısı nerede? Kapıyı kapattınız mı? Ben yanlışlıkla dönüştüm. Ben şey bekliyordum. Oğlum. İlla şarjını duracaktın. Yukarıda inşallah yağmurcu yoktur. <laughs> Oo. Oğlum, oğlum, yürü git lan. Oğlum şarjı dolu. Hadi Omnitrix. Oğlum yürü git lan. Kötü kehanet. Kehanet niye vermedin oğlum? Bir anda bastım ya. Ödüm kopuyor. Ama kötü kehanet verdiğine uğursuz şişe veriyor bir de. Hayır, bana uğursuz şişe mi veriyorsun? Tabii almayacağım lan. Ben deli miyim? Ya patlatabilecek bir şey yok mu lan? Dur bekle.
Hızlı gitmek için. Anam. Neyse o koca adamı kullan. Oğlum ya. Bas. Hadi bakalım. Hadi gitme zamanı dostum. Hemen bir odun kıralım. Geldik buraya. Dur şöyle dönüşelim. Uy. Oraya şöyle koyalım. O demir parçacığı mı yapamıyor? Evet, çubuk yapalım birkaç tane. Yani tarif kilidi açıldı bana ne? İlk önce şöyle kılıç mılıç yap. O dur. Nasıl? Ha doğru. Bombardino Crocodilo. Ne anlama geldiğini biliyorum. Boşuna yorumlara yazmayın. Dur, hazır mısınız? Dur dönüş. Hı, hadi bak. Anam. Oğlum benim elimle başka bir şey olması gerekiyor ya. Böyle basılı tutunca heyecan oluyor. Neyse. Şarjının dolmasını bekleyeceğiz artık yani. Benim suçum. <laughs> Ama bayağı uzaklaştık herhalde. Yerimiz belli olmadı Allah'tan. Uğursuz şişe verdi ama biz kabul eder miyiz tabii ki de. Aha şarjı da oldu şunun. Hadi bakalım. O suda yürüyebiliyorum. Uçma özelliğim var lan benim. Uçma özelliğim var.
Oha, şarjı bitiyor. Neyse şarjı. Biraz dolaşalım. Anam. Oğlum. Tamam. Burası iyi. 10 dakika olmuş. Ben bitiriyorum. Tamam, böyle bir yere sığınalım. Neyse, hadi bay bay.